Haftanın son işlem gününden herkese merhabalar. İntegral Yatırım Menkul Değerler Araştırma Departmanı'ndan Eda Karadağ. Yoğun bir perşembeyi atlattık açıkçası. Dün biliyorsunuz İngiltere'de genel seçimler yapıldı. Aynı zamanda Avrupa Merkez Bankası faiz kararını açıkladı ve son olarak eski F B I direktörü A B D Senatosu karşısında bir ifade verdi. Ama bu üç madde içerisinde piyasalarda en sert hareketi ise İngiltere'deki genel seçimler yaptı. İngiltere'de yapılan genel seçimlerde biliyorsunuz son haftalarda konuşuyorduk, Muhafazakar Parti ile İşçi Partisi arasındaki oy farkının azalması sterline bir değer kaybı yaratıyordu. Yine bu hafta biraz daha iyimserdi sterlin dolar karşısında. bir yirmi dokuz seviyesinin üzerinde biraz daha temkinli bir seyir izledi. Geçtiğimiz sene biliyorsunuz İngiltere'de yapılan referandumda anketlerde biraz daha sert hareketler vardı. Piyasa anketlere çok fazla bel bağlamadı. En azından daha temkinli bir seyir izlediler. Ama gelen sonuçlara bakacak olursak şöyle bir parlamentoda oy çokluğu alan ve iktidara sahip olabilecek bir parti bulunamıyor. Yani biliyorsunuz Muhafazakar Parti iktidardaydı, yine iktidarda ama onun amacı sandalye sayısını arttırmaktı. Ve şu anda da baktığımız zaman sandalye sayısını arttırabilecek durumda değil. Bu nedenle zaten sterlinde bir geri çekilme var. Aynı zamanda şimdi Brexit görüşmeleri de başlayacak, Brexit süreci de başlayacak. Bununla da ilgili belirsizlik derken haliyle sterlin şu anda bütün majör para birimleri karşısında değer kaybediyor. Ve sterlin dolar paritesi bir yirmi dokuz seviyesinin üzerindeyken bir yirmi yedilere doğru sert bir şekilde düşüş gerçekleştirdi. Videoyu çektiğimiz bu saatlerde ise bir yirmi altılara doğru aşağı yönde bir ivmesi var. Şimdi gün içerisinde biz yine İngiltere'deki haber akışlarını takip edeceğiz. Çünkü hala kesin sonuçlar gelmedi. Kesin sonuçları alınca belki biraz daha hareketlilik artabilir. Diğer yandan Başbakan Theresa May'den bir konuşma yapması bekleniyor gün içerisinde. Yani İngiltere cephesi bugün hareketli. O yüzden sterlindeki volatilite devam edebilir. Stratejilerinizde dikkatli olmanızı öneriyorum. Teknik açıdan sterlin dolara bakacak olursak şimdilik bir yirmi yedi seviyesinin altına doğru bir hareketlenme söz konusu. Eğer ki bir yirmi yedi seviyesinin altındaki seyrini korumaya devam ederse bir yirmi beşe doğru aşağı yönde uzama hareketlerini izleyebiliriz. Çok güçlenebilecek bir sterlin belki kısa sürede beklenilmiyor. Özellikle bugün içerisinde. O yüzden temkinli olmakta yarar var. Yine yukarı yönde hareketlerde direnç olarak siz bir yirmi yedi seviyesinin üzerinde bir yirmi sekiz ve bir yirmi sekiz altmış bölgelerini takip edebilirsiniz. Ama gelecek olan haber akışlarına göre anlaşılan bir sterlin dolarda bu aralar bir yirmi altıları, bir yirmi yedileri, hatta aralığı açayım bir yirmi beş ve bir yirmi yedi bölgesini biraz daha fazla konuşacağız gibi duruyor. Şimdiden herkese iyi bir hafta sonu dilerim.